Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber sahile geldik. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Size denizi göstereceğim. Deniz çok güzel. Futbol sahası da var. İşte çok güzel bir yer ama buralar terk edilmiş şey diyor. Neyse. Köpeğe bakın. Çok tatlı. İşte arkadaşlar, video uzun olabilir. Ya uzundur ya değildir. Bilmiyoruz. Şurada annem babam şu kenarda ama annem babam gösteriyor. Arkadaşlar. Ben nereye gel? Baba. Arkadaşlar. Çok zor bir şey yapacağım. Ya bu çizgi. Burası da normal sahil. Buraya gelmek isteyenler bilir.
Hatta ben sana söyleyeyim nasıl yapacaklar.
Arkadaşlar. Oo, doğa, doğa, doğa. Doğaya bakın, doğa. Doğa ya, kediler var. Burası doğa.
Aylardan Ağustos, kar diz boyu.
Git git git. Park var.
Bu cesaretlendin yani.
Tabii tabii, alkol cesareti.
Yendim mi yendim. Tahmin ettim. Cesaretten.
O bence durdur, bir daha başlatırsın. Çok uzun oldu bak, kimse izlemez bu kadar uzun video.
Yok. İzlerler.
Hayır, izlemezler, sıkılırlar.